Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Ana haber bülteninde gelişmelerle karşınızdayız. Rus paralı asker grubu Wagner Moskova'ya baş kaldırdı. Rusya darbe girişimiyle hareketlendi. Terörle mücadele önlemleri alındı. Orduya ait tanklar sokaklara indi.
Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Yevgeni Prigojin Moskova'ya baş kaldırdı. Rus istihbaratı Prigojin'in eylemlerinin yasa dışı olduğunu ilan etti. Rus lider Putin, isyan ve kaos oluşturmaya çalışan bu kişiler başarısız olacaktır dedi.
Вооруженных сил, правоохранительных органов и специальных служб.
Rusya dün akşam saatlerinde paralı asker grubu Wagner'in darbe girişimiyle hareketlendi. Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin, Rus ordusunu Wagner'e saldırı düzenlemekle suçladı, cevap vermek için harekete geçtiklerini duyurdu. Prigojin, Ukrayna'daki savaşa ilişkin dünya gündemini sarsacak açıklamalarda bulundu. Rus ordusuna baş kaldırdı. Gelişmeler üzerine Moskova'da terörle mücadele önlemleri alındı. Rus ordusuna ait tanklar tedbir amaçlı sokağa indi. Rusya Savunma Bakanlığı, Wagner birliklerinin merkezleri özel kuvvetler tarafından kuşatıldığını, birliklere karşı hava ve obüs saldırıları yapıldığını açıkladı. Rusya'nın istihbarat örgütü F S B suç soruşturması başlattı ve Prigojin hakkında darbeye teşebbüsten dava açıldı. Rus ordusunun Wagner'in kamplarına saldırı düzenlediğini iddia eden Prigojin, çok sayıda askerimiz öldü, buna neden olanlar cezalandırılacak ifadelerini kullandı. Rus ordusunun yöneticilerine karşı büyük bir savaşın içine girdiklerini ifade eden Prigojin, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'ya zehir zemberek sözler sarf etti. Şoygu Kızıl Meydanı'nda asılacak, Lenin'le birlikte mozoleye gömülecek. Başladığımız işi bitirdikten sonra vatanımızı korumak için cepheye döneceğiz. Orduda adalet yeniden sağlanacak dedi. Rusya Savunma Bakanlığı Prigojin'in ortaya attığı iddiaları reddetti. Yapılan tüm açıklamaların ve videoların provokasyon olduğu ifade edildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Prigojin'in başlattığı isyanın ardından ulusa seslendi. Putin, bunun devlete yönelik bir darbe olduğunu vurguladı. Bu tam bir hainlik, devletimizi her türlü savunmaya hazırız dedi. Arkadan bıçaklandığımızı görüyoruz diyen Rusya Devlet Başkanı bunun cezasının çok ağır olacağının altını çizdi. İsyana katılan herkes cezasını alacak ifadelerini kullandı. Putin, Wagner askerlerine de seslendi. Hatadan vazgeçin, bu suçu işlemeyin dedi. Bu mücadeleyi kazanacağız, daha güçlü olacağız vurgusu yaptı.
Верю, что мы сбережем и отстоим то, что дорого и свято для нас.
Rusya'da durum böyleyken Cumhurbaşkanı Erdoğan da Rusya Devlet Başkanı Putin telefonla görüştü. Erdoğan görüşmede aklı selimle hareket edilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Rusya'da yaşanan son gelişmeler ele alındı. Wagner grubuyla Moskova arasında yaşanan kriz isyan boyutuna ulaştı. Paralı asker Wagner grubunun lideri Prigojin'in isyan çağrısı üzerine Rusya Savunma Bakanlığı harekete geçti. Hareketlilik devam ederken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rusya Devlet Başkanı ile telefonda görüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede aklı selimle hareket edilmesinin gerektiğinin öneminin altını çizdi. Görüşmede Rusya'da yaşananlardan kimsenin vazife çıkarmaması gerektiği vurgulandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu bağlamda yaşananların en kısa sürede uhuletle ve suhuletle çözülmesi için Türkiye olarak üzerimize düşeni yapmaya hazırız ifadelerini kullandı.
İYİ Parti kurultayında konuşan Meral Akşener hem kendi partisine hem de C H P'ye yüklendi. Akşener resmen öfke kustu. Hesaplaşıyoruz diyen İYİ Parti Genel Başkanı ikinci kez masadan ayrıldı.